Kim olduğunu biliyorum. Defne sen...
Evet ben. Barış konuşsana. Niye sustun?
Karımın peşinde ne arıyorsun? Lan konuşsana. Karımın peşinde ne arıyorsun?
Emirhan, e, ben sana her şeyi açıklayacağım oğlum.
Hadi Barış söylesen artık, niye susuyorsun?
Ben senin kim olduğunu biliyorum. Çünkü seni görüyorum. Defne bak, Emirhan'la birlikteymişsin, değilmişsin bundan hiçbir önemi yok. Sen sandığın gibi kötü bir insan değilsin. Olamazsın da.
Anne madem Azra'yı korumaya çalışıyorsun, peşine böyle bir adam takıyorsun, benim niye haberim yok?
Oğlum, o hengamede fırsat olmadı. Her şey üst üste geldi. Ayrıca bunda bu kadar büyütecek ne var canım? Ben de başka bir koldan arattım işte.
Yani bir de ben aslında Azra Hanım'ı bulmuştum. Da elimden kaçırdım.
Nerede? Nerede buldun lan?
Şey o... Şeyde o içeri kaçtığı plazanın oralarda.
Plazanın orada olacağını nereden biliyordun?
Ya, ya bi, bi, bilmiyordum.
Nereden biliyordun bak?
Bilmiyordum ya. Bizim çocuklar haber uçurdu. Kulübün oralarda gördük diye. Ben de günlerce köşe bucak aradım durdum. Ha bir yere denk geldik. Ama yine elimden kaçtı. Sonra bir daha da görmedim.
İyi bak. İzle şunu. Motordan inen adamı görüyor musun? Peşinizde. O adam kim?
Şşt, tanımıyorum ben.
Bak.
Yani yemin ediyorum fark etmedim bile. Bizi mi takip ediyormuş?
Dikkatli bak, boğarım seni burada. Azra'yı gördüm dediği yere git. Gerçekten orada mı? Gözükmüş mü? Bilmek istiyorum. Bu doğru mu söylüyor bilmek istiyorum. Çık git.
Defne bak, kendine yüklenmeden önce bir düşün. Belki de yanlış yorumluyorsundur hatırladıklarını.
Peki ya doğruysa? O zaman bana yine aynı şekilde bakabilecek misin Barış?
Geçmişte ne yaşadığın umurumda değil. Sen benim için sadece Defne'sin. Ayrıca itiraz istemiyorum, eve dönüyorsun bugün.
Barış hadi git. Bak dikkat çekiyoruz.
Hadi sen de gel. Hemen şimdi işi de bırak. Zaten bu ev sana iyi gelmiyor.
Olmaz doktor. Benim bu evde daha işim bitmedi. Kim olduğumu çözmem lazım. Hem Leyla'ya söz verdim. Eğer o çocuk benim yüzümden annesizse onu öylece bırakıp gidemem. Annesi dönene kadar yanında olmalıyım.
İyi de nereden biliyorsun? Ya senin yüzünden değilse tüm bu olanlar?
Bunu anlamanın da, kim olduğumu öğrenebilmenin de tek yolu bu evde kalmak.
Barış Bey,
Emirhan Bey,
hoş geldiniz. Geleceğinizden haberim yoktu. Bir sorun yok umarım. Defne?
Ee, şey, doktor bey elimdeki alerjiler için birkaç öneride bulundu da.
Barış Bey sadece tıbbi tavsiye için buraya gelmemiştir herhalde, değil mi?
şu ortaklık teklifiniz beni o kadar heyecanlandırdı ki sizinle konuşmaya geldim. Aslında arayacaktım ama yakınlardayken uğramak istedim.
Doğru karar vermenize çok sevindim.
O halde vaktiniz varsa dışarıda bir kahve içelim.
Tabii tabii mümkün. Kemerburgaz'daki at çiftliği. Ne diyorsunuz?
Tamam. Benim ufak bir işim var. İki saat sonra diyelim mi?
Görüşmek üzere.
İyi günler. Selim, hemen buluşmamız gerek.
Defne. Barış Bey'le tanışıyor musunuz?
Hayır, e, tanışmıyoruz. E, hem zaten ben nereden tanıyabilirim ki onu? Dediğim gibi dışarıda karşılaştık. Bu alerjilerim için birkaç öneride bulundu.
Sadakat neydi Defne?
Birine duyulan güvenin ne pahasına olursa olsun boşa çıkarmamak.
Hatırlamana sevindim. Ama sözleşmede gözden kaçırdığım bazı yerler olmuş. Misafirlerimizle iletişim kurman yasak. Bir daha seni uyarmak zorunda kalmayayım.
Tabii Emirhan Bey.
Hı.